Evet değerli öğrenciler ve sevgili arkadaşlar, bir önceki videomuzda din ve İslam'ın birinci konusunu, birinci konularını çekmiştik. Nelerdi onlar? Onlar Allah'a iman, peygamberlere iman, meleklere iman, kitaplara iman. Onları işlemiştik. Şimdi din ve İslam'ın ikinci videosundan tekrar giriş yapacağız ve iman esaslarından geri kalan peygamberlere iman, ahiret gününe iman, kader ve kazaya imanı işleyip bu videomuzu da bitirip daha sonra İslam ve ibadet videomuza geçiş yapacağız. Şimdi gelelim bizim her zaman olduğu gibi bu konularda bazı kelimelerin anlamlarını bilmemiz lazım. Şimdi diyorlar ki hocam bazı kelimelerin niye anlamlarını biliyoruz? Arkadaşlar paragrafları kolay bir şekilde yorumlayabilmemiz için bazı kelimelerin anlamlarını bilmemiz lazım. Din kültüründe de soruları çok rahat bir şekilde çözebilmemiz için kelime dağarcığımızın çok geniş olması lazım. Şimdi geçiyoruz. Diyor ki sure nedir? Sure arkadaşlar Kur'an-ı Kerim'de besmelelerle birbirinden ayrılmış sayfalara sure denir. Ve böylece Kur'an-ı Kerim'de yüz on dört tane sure vardır. Ve bunların hepsi birbirinden besmele ile ayrılmıştır arkadaşlar. Sureler hakkında kısa bir bilgi verelim. Kur'an-ı Kerim'in ilk suresi Fatiha suresidir. İkinci suresi Bakara suresidir. Ve deniliyor ki Kur'an-ı Kerim'in en faziletli suresi Fatiha suresidir arkadaşlar. Ve daha sonra Kur'an-ı Kerim'in en uzun suresi Bakara suresidir. En kısa suresi Kevser suresidir arkadaşlar. Şimdi sureyi açıkladık. Ayet nedir? Ayet sureler içindeki cümleciklerdir. Yani sureleri oluşturan cümlelere ne diyoruz? Ayet diyoruz arkadaşlar. İşte bunlar durak işaretleriyle birbirinden zaten Kur'an-ı Kerim'de birbirinden ayrılmıştır. Kur'an-ı Kerim'de altı bin iki yüz otuz altı tane ayet vardır. Cüz nedir arkadaşlar? Cüz, hemen bakalım, sureyi gördük, ayeti gördük, geldik cüze. Cüz de değerli arkadaşlar Kur'an-ı Kerim'in her yirmi sayfasına bir cüz verilir. Örnek verelim. Fatiha suresi birden başladık, sayıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, yirmiye kadar sayıyoruz. yirmiye kadar olan sayfa birinci cüz. yirmiden kırka kadar olan sayfa ikinci cüz. Yani Kur'an-ı Kerim'in her yirmi sayfasına bir cüz adı verilir değerli arkadaşlar. Ve Kur'an-ı Kerim'de de toplam böylece otuz tane cüz vardır. Geçiyoruz. Cüzü işledikten sonra tefsir nedir? Arkadaşlar tefsir Kur'an-ı Kerim'i derinlemesine yorumlama ilmine tefsir ilmi denir. Şimdi tefsir Mealden farklı. Biz bir önceki dersimizde meali anlatmıştık. Ne demiştik? Meal, Kur'an-ı Kerim'i Arapçasını farklı dillere yakın anlamlarına çevrilmesine denir. Yani bir tür çeviri demek dedik. Ama tefsir için aynı şeyi diyemeyiz. Tefsir, bu Kur'an-ı Kerim mealini derinlemesine yorumlama ilmine tefsir denir. Bu işi yapan kişiye de müfessir denir. Yani tefsir yapan kişiye, tefsir yapan alime müfessir denir arkadaşlar. Tevil nedir? Tevil de Kur'an-ı Kerim'in anlamlarına yakın anlamlar vermek. Yani buna şey diyebiliriz bir nevi Türkçedeki eş anlamlı diyebiliriz arkadaşlar. Eş anlamlı kelimeler diyebiliriz bunlara. Çünkü tevil yaklaşık manasına yakın diğer manalarını vermek. Yani eş anlamlı manalarını vermek. Buna da tevil diyoruz. Meali zaten anlatmıştık. Meal için ne demiştik arkadaşlar? Kur'an-ı Kerim'in tercümesi dedik meal. Yani Kur'an-ı Kerim'in Arapçasını farklı dillere yakın anlamlarının kelimelerini vermek. Bu da mealdir arkadaşlar. Mealin şifresi şudur. Tercüme, çeviri, meal. Bunu da anlattık. Şimdi burada da diyor ki Kur'an-ı Kerim'in konuları. Kur'an-ı Kerim'de diyor ki hangi konular geçmektedir? Bunu bizden istiyor. Kur'an-ı Kerim'de arkadaşlar itikat konusu geçer. İtikat ne demektir? İtikat işte peygamberlere iman, ahiret gününe iman, kader ve kazaya iman, e, meleklere iman, kitaplara iman, Allah'a iman. İslam'ın inanç esasları itikattır arkadaşlar. Yani itikat konuları İslam'daki inanç esaslarıdır. Yani imanın şartları itikata girer. O zaman kaç tane vardı imanın şartları? Altı tane. Allah'a, meleklere, peygamberlere, kitaplara, kaza kadere ve ahiret gününe iman. Bu da itikattır. İbadetlerden bahseder. İbadetler de arkadaşlar İslam'ın beş temel şartı. Kelime-i şehadet getirmek, namaz kılmak, oruç tutmak, hacca gitmek ve zekat vermek. Bunlar da ibadet konularıdır. Kur'an-ı Kerim'in içinde geçen konular. Kur'an-ı Kerim tabii ki ahlak konusundan bahseder. Niye? Çünkü ilk önce gelen zaten ayetler ahlakla ilgili, cahiliye toplumunu düzeltmekle ilgili olan ayetler. Nasihatlardan ve tavsiyelerden bahseder. İnsanlara öğüt verici cümleler kullanır. Gelelim muamelat. Şimdi diyor ki muamelat nedir? Arkadaşlar muamelat şudur. Özellikle ben burada öncelikle şunu söyleyeyim. Muamelat, ukubat, vaat ve vaid. Bunların kelime anlamları gördüğümüz zaman anlaşılmayan, olduğu gibi anlamı olmayan. Bunlar biraz ezber isteyen ve akılda kalması gereken bilgiler. Şimdi muamelat demek arkadaşlar, muamelat insanlar arasındaki ilişkileri düzenleyen toplumsal olaylardır. Nedir bunlar?
Örf adet, işte nişanlılık, evlilik, miras davaları gibi davaları konu edinen Kur'an-ı Kerim'deki başlık muamelat başlığıdır. Muamelat başlığı insanlar arasındaki ilişkileri düzenler. İşte evlilik, nişan, nikah, miras, cezalar bunlar muamelat konularıdır. Ukubata geçelim. Arkadaşlar ukubat demek cezalar demek. Yani ukubat nedir? Arkadaşlar ukubat Kur'an-ı Kerim'de bir insana hangi tür ceza veriliyorsa onlardan bahseden başlıktır arkadaşlar. İşte adamı öldürene ne kadar ceza verilecek? Hırsızlık yapana nasıl ceza verilecek? Zina işleyene ne ceza verilecek? İşte bu tip cezalara bakan başlık ukubat başlığı. Muamelat nedir? Toplumsal ilişkiler, ukubat cezalar. Vaat ve vaid. Arkadaşlar vaat cennet demek, vaid ise cehennem demek. Vaat insanların nasıl cennete gideceğini, vaat da insanların ne şekilde cehenneme gideceğini anlatan konulara verilen isimdir. Kur'an-ı Kerim kıssalardan bahseder. Kıssa nedir? Önce onu söyleyelim. Kıssa arkadaşlar geçmişte peygamberlerin yaşadığı ya da farklı insanların başından geçen gerçek olaylardır. Kur'an-ı Kerim'de birden çok kıssadan bahsediyor. İşte Hazreti Muhammed'den örnek veriyor, Hazreti Süleyman'dan örnek veriyor, Hazreti Davud'dan örnek veriyor, Hazreti İbrahim'in yaşanmış olaylar, olaylarından örnek veriyor, Hazreti İbrahim'in yaşanmış olaylarından örnek veriyor. Yaşanmış gerçek olaylara, öğüt verici olaylara kıssa diyoruz. Kur'an-ı Kerim dualardan da bahseder. Niye? Allah'a yalvarış ve yakarışın nasıl olacağını, hangi tip dualar yapılacağını Kur'an-ı Kerim söylüyor. Bunun dışında Kur'an-ı Kerim ilmi gerçeklerden de bahsediyor. Tarih, coğrafya, işte astronomi, bu tip konulardan da bahseder. Bunlar da ilmi gerçekler arasına girdik. Şimdi bizim bilmemiz gereken kelimeleri söyledik. Şimdi geçiyoruz. Nerede kalmıştık? En son kitaplara imanı bitirmiştik. Şimdi ise peygamberlere imandan devam ediyoruz. Şimdi diyor ki peygamber nedir? Resul nedir? Nebi nedir? Mucize ve keramet nedir? İlk önce bununla başlayın diyor. Şimdi arkadaşlar peygamber nedir? Peygamber Allah'ın insanları uyarmak için görevlendirdiği müstesna zatlardır. Yani müstesna ne demek? Seçilmiş insanlar demektir peygamberler. Ve Hazreti Muhammed, Hazreti İsa, Hazreti Musa, Hazreti Davud, Hazreti İdris, yani birden çok peygamber sayabiliriz. Şimdi geldik Resul ve Nebi. Şimdi Resul ve Nebi ne demek? Arkadaşlar şimdi Resul Kendisine kitap ve suhuf verilen peygamberlere Resul peygamber denir. Şimdi Resul peygamber demek kendisine kitap ve suhuf verilecek. Yani Hazreti Muhammed'e Kur'an-ı Kerim, Hazreti İsa'ya İncil, Hazreti Musa'ya Tevrat, Hazreti Davut'a Zebur, işte Hazreti İdris'e suhuf verilmesi, Hazreti Şit'e, Hazreti İbrahim'e ve Hazreti Adem'e suhuf verilmesi. Bunlar nedir? Nebi peygamberlerdir arkadaş. Bunlar pardon, bunlar Resul peygamberlerdir. İşte kendisine kitap verilen peygamberler Resul peygamberlerdir. Ve suhuf verilen peygamberler de nedir? Resul peygamberlerdendir. Çünkü bir önceki dersimizde suhuf nedir? Hangi peygambere ne kadar suhuf verilmiştir onu da gördük. Resulü kapattık. Nebi nedir arkadaşlar? Nebi de kendisine kitap ve suhuf verilmeyen ama insanları uyarmak için toplumlara gönderilmiş peygamberdir. Nebi'de kitap ve suhuf verilmiyor arkadaşlar. Ama insanları uyarmak için topluma gönderilmiş peygamberlerdir. Kim mesela? Hazreti Süleyman diyebiliriz. Hazreti Yusuf gibi peygamberler de Nebi peygamberler arasında geçer. Şimdi geldik mucize ve keramete. Arkadaşlar mucize ne demek? Önce onu açıklayalım. Arkadaşlar mucize peygamberlerin <coughs> peygamberliğini ispatlayabilmesi için Allah'ın izni dahilinde göster göstermiş olduğu olağanüstü olaylara mucize denir. O zaman mucizeyi kim gösteriyor? Peygamber gösteriyor. Niçin gösteriyor mucizeyi peygamber? Peygamberliklerini ispatlamak için gösteriyor mucizeyi. Ama Allah'ın izni dahilinde. Sadece peygamberlere ait. Keramet nedir? Arkadaşlar keramet de peygamber olmayan insanların, yani peygamber olmayan insanların ama Allah dostlarının göstermiş olduğu olağanüstü olaylara da keramet diyoruz. Yani mucizeyi peygamber gösterir, kerameti peygamber olmayıp ama Allah dostu olan, salih yolda olan insanlar gösterebilir. Buradan şu kanıya varabiliriz arkadaşlar. Bak, mucize ve kerameti peygamber gösterir, tamam mı? Mucize, kerameti peygamberler gösterir. Ve ama kerameti sadece Allah dostları gösterir, mucizeyi Allah dostları gösteremez. Çünkü nedir? Mucize büyüktür kerametten. E, peygamber mucize gösterebiliyorsa keramet de gösterebilir. Ama alimler sadece keramet gösterdiği için kendisinden büyük bir şey gösteremiyor. O zaman mucizeyi ne yapamıyor? İster istemez gösteremiyor. E mesela mucize örnek ne verebiliriz? İşte Hazreti Musa'nın asasıyla denizi yarması olayını söyleyebiliriz. Bir de Kur'an-ı Kerim'de ulul azim peygamberler var arkadaşlar. Ulul azim peygamberler var. Ulul azim peygamberler şöyle diyorlar. Diyorlar ki ulul azim demek peygamberler arasında en yüksek görev verilen ve en çok sıkıntı çeken peygamberlerdir bunlar. Ulul azim peygamberler arkadaşlar. Bunlar beş tanedir.
Hazreti Nuh, Hazreti İbrahim, Hazreti Musa, Hazreti İsa ve Hazreti Muhammed. Bunlar peygamberler arasında en çok sıkıntıyı çeken, İslam'ı anlatmak için en yüksek görevde bulunan peygamberler bu beş tane peygamberlerdir. Bunların adı da neymiş? Ulul Azim peygamberler demekmiş arkadaşlar. Bunları da unutmayalım. Bilgi sorusu olarak karşımıza direkt gelebilir. Önemli. Şimdi peygamberlerin sıfatları var. Diyor ki peygamberlerin sıfatları nelerdir? Şimdi peygamberler peygamber ama ne gibi görevleri var? Burada bunu anlatıyor. Diyor ki peygamberlerin beş tane görevi var. İşte bu beş görevlerden biri sıdk, ikincisi emanet, üçüncüsü tebliğ, dördüncüsü fetanet, beşincisi ise ismet sıfatıdır. Peygamberlerin sıfatları bunlardır arkadaşlar. Yani görevleri. Sıdk nedir? Sıdk dost doğru olan kişi demektir. Yani en doğru kişi demektir sıdk. Emanet kendisine güvenilen, kendisinden şüphe duyulmayan, en güvenilen kişi demektir. Sonra tebliğ. Tebliğ nedir arkadaşlar? Tebliğ, peygamberlerin Allah'tan aldığı vahiyleri insanlara eksiksiz ve doğru bir şekilde iletmesidir. Aslında peygamberlerin en önemli görevinden biri tebliğ görevidir arkadaşlar. Niye? Peygamberler ne için peygamber oluyor? İnsanlara Allah'tan aldıkları iletileri doğru bir şekilde iletmek için peygamber oluyorlar. Bu da tebliğden geçiyor. Tebliğ nedir arkadaşlar? Hazreti Muhammed'in tebliği altı yüz on yılında başlamıştır ve altı yüz otuz iki yılında vahiy ile son bulmuştur tebliğ. Sonra fetanet. Fetanet de arkadaşlar peygamberlerin en üst derecede zeki olması, akıllı olması. Bu en üst derecede bulunan özellik peygamberlerde olan özellik, fetanet. İsmet de arkadaşlar peygamberlerin günahsız olması. Yani büyük günahlardan hiçbir günahı işlememesi. Bu da ismet sıfatından geçer. Şimdi bunlar göründüğü gibi anlaşılabilen kelimeler ama bu fetanetle ismet kelimesi aklımızda olsun. Çünkü fetanet zekilik demek, ismet günahsızlık demek. Fetanet zekilik demek, ismet ise günahsızlık demek. Bunları bitirdikten sonra diyor ki bir de zelle var diyor. Zelle nedir diyor. Hemen burada zelleyi koymuş. Diyor ki zelle ise diyor arkadaşlar peygamberlerin insani özelliklerinden kaynaklanan küçük hatalara da zelle diyoruz. Yani peygamberlerin insani özelliklerinden kaynaklanan küçük hatalara zelle diyoruz arkadaşlar. Peygamberlere iman konusunda böylece bitirmiş olduk.
Geldik ahiret gününe iman. Ahiret gününde diyor ki ahiret nedir, mahşer nedir? Ahiret dünyadan sonra gideceğimiz sonsuz ebedi hayata ne diyoruz? Ahiret hayatı diyoruz. Ahiret hayatı nasıl başlar? Kıyamet koptuktan sonra İsrafil'in sura üflemesiyle başlayacak olan hayata ahiret hayatı diyoruz. Mahşer nedir arkadaşlar? Mahşer ise ahiret gününde insanların toplanacağı, günahlarının, iyinin ve kötünün sorgulanacağı, cennet ve cehennemin belirleneceği meydan, mahşer alanı, yani toplanma alanı demek. Ahiret gününe imanı da böylece bitirdik. Ve bizim din ve İslam konusundaki son konularımızdan biri kader ve kazaya iman arkadaşlar. Diyor ki kader nedir diyor. Kader Allah'ın ezelden ebede kadar planlı bir şekilde hayatta belirlemiş olduğu olaylardır ve zamanı gelince ortaya çıkan, insanın kaderinde yazılmış olan olaylara kader diyoruz. Yani Allah'ın ezelde belirlediği, ebedi bir, ebedde son bulduğu, insanlar için yazılmış olan olaylara ne diyoruz? Kader diyoruz arkadaşlar. Günü geldiğinde ortaya çıkar ve hiçbir şekilde insan eliyle değişmeyen olaylardır. Şimdi geçiyoruz mübrem. Burada bizim için önemli olan arkadaşlar kelime mübrem ve muallak kelimesi. Mübrem kelimesi şudur. Allah'ın sınırsız gücüdür. Mübrem. Hiç kimsenin karışamadığı Allah'ın sınırsız gücüne mübrem gücü denir. Yani Allah'ın sınırsız gücü. Nedir? Doğum ve ölüm Allah'ın elinde olan sınırsız gücü. Yaratılış Allah'ın elinde olan sınırsız güç. Doğa olayları Allah'ın elinde olan sınırsız güç. İnsanların müdahale edemediği güç mübrem gücüdür. Muallak da insanların elinde olan güç demektir. Allah'ın insanlara takdir ettiği güç demektir. Ne, ne, ne gibi güç? Yeme, içme, çalışma, gezme, tedavi, hastalık, bunlar nedir? Muallak güçtür. İşte mübrem ve muallakın farkı bu arkadaşlar. Mübrem nedir? Allah'ın elinde olan sınırsız güç, Allah'ın kullanabildiği, muallak da insanların elinde olan sınırlı güç demektir. Şimdi geldik kazaya. Kaza, Allah'ın ezelde insanın ömründe belirlediği, zamanı gelince de ortaya çıkan olaylara kaza denir. Bunu da geçtik. Bizim için önemli olan diğer kelimeler irade-i külliye ve irade-i cüz'iye. Külli irade ve cüz'i irade diye ne yapıyor? İkiye ayrılıyor irade arkadaşlar. Şimdi buna külli irade de diyor, alttakine de cüz'i irade diyebiliriz. Yani diğer isimleri. Şimdi irade-i külliye nedir arkadaşlar? İrade-i külliye Tamamen Allah'ın elinde olan, tamamen Allah'ın takdirinde olan irade. Ne diyoruz? Aynı mübrem gibi. Tamamen Allah'ın elinde olan irade. Nedir? Doğum ve ölüm gibi. İşte bunlar irade-i külliye, yani Allah'ın iradesi dahilinde gerçekleşen olaylara irade-i külliye diyoruz. İrade-i cüziye de cüzi irade. İnsanların elinde olan arkadaşlar, sınırlı sayıda verilen iradeye diyoruz. Nedir? İşte çalışmak, gezmek, tozmak, namaz kılmak, oruç tutmak, zekat vermek. Bunlar da insanın aklını kullanarak kendisini yönettiği iradeye de cüzi irade diyoruz. Yani irade-i külliye ve irade-i cüz'iye diye bu konuda ikiye ayrılıyor. Bunu unutmayalım. Külli irade ve cüz'i irade. Yani insanda iki türlü irade vardır. Birincisi külli irade, ikincisi cüz'i irade. Külli irade Allah'ın takdirinde gerçekleşen olaylar. Cüz'i irade de insanın kendi kendine gerçekleştirdiği olaylar diyoruz. Şimdi arkadaşlar, şimdi buna şunu, bu başlığa şöyle adlandırabiliriz. Diyebiliriz ki ruh, melek ve iyi çevre. İnsan iradesini iyi yönde etkileyen faktörler nedir? Ruh, Allah'ın takdir etmiş olduğu bir ruh. Melekler, insan iradesini olumlu yönde etkileyen faktörler. İyi çevre, insan iradesini olumlu yönde etkileyen faktörler. Nefis, şeytan ve kötü çevre. Bunlar da insan iradesini olumsuz yönde etkileyen faktörler. Nefis, şeytan ve kötü çevre. Nefis etkileyebilir. Şeytan etkileyebilir. Kötü çevrede insan iradesini ne yapabilir? Olumsuz manada etkileyebilir. Şimdi geçtik son kelimelerimize. Bunları da bilelim. Rızık, tevekkül, ecel, hayır ve şer. Şimdi rızık nedir? Rızık, Allah'ın insanlara takdir ettiği, insanların eline bıraktığı yeme, içme, çalışma, giyinme, uyuma, yatma gibi hallerin olduğu olaylara rızık olayları diyoruz. Tevekkül de nedir? Tevekkül, bir işi yapıp gerisini Allah'a bırakma işine denir. Mesela ne yapıyorsunuz? Siz A Y T, T Y T sınavına çalışıyorsunuz. Gereğini yapıyorsunuz ama elinizden gelen her şeyi yapıyorsunuz. Gerisini kime bırakıyorsunuz? Artık Allah'a bırakıyorsunuz. Allah'a tevekkül ediyorsunuz. Bu da tevekkül demek. Ecel nedir? Ecel, insanların doğumunda Allah'ın insanlara takdir ettiği yaşamdır. Yani ömürdür. Bir tür nedir? Doğum ve ölüm arasındaki çizgi ecel çizgisidir arkadaşlar. Hayır nedir? Allah'ın yapmamızı istediği iyi ve güzel işlere hayır denir. Allah'ın yapmamızı istemediği kötü ve çirkin işlere de şer denir. Şer ne demektir? Şer kötülük demektir arkadaşlar. Evet, din ve İslam konusunu da böylece bitirmiş olduk.
Din ve İslam iki video olarak anlattık. Birincisi Din ve İslam bir, bu da Din ve İslam iki. Evet, ne yaptık din ve İslam'da arkadaşlar? Uluhiyet, ubudiyet kelimelerinden girdik. İslam'ın beş temel esasını işledik. Ondan sonra imanın şartlarını işledik. İmanın şartlarını açıkladık. Peygamberler iman, melekler iman, kitaplara iman, ahiret gününe kaza kader iman ve Allah'a imanı anlattık. Daha sonra da ne yaptık? Aralarda işte Kur'an-ı Kerim'in konuları, işte sure nedir, ayet nedir? Böyle kelime anlamlarını verdik. Bu kelimeleri bilelim. Çünkü paragrafları rahat bir şekilde çözümleyebilmemiz için arkadaşlar kelime dağarcığımızın biraz din kültüründe geniş olması lazım. Evet, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Arkadaşlar bir sonraki ders videomuzda da İslam ve ibadete giriş yapacağız.